Herkese merhabalar sevgili dostlar. 14 Ekim Pazartesi günü Bursa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa'da bizleri bekleyen 8 koşulu bir program mevcut. Elazığ tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Elazığ'da da yine 8 koşulu bir program var. Orada da dörtlü ve üçlü ganyan ayaklarını tek geçtiğimizi arkadaşlar belirtmek istiyorum. Altılıda da bir banko, bir alternatif tekli oyunumuzu planlamış bulunmaktayız. Elazığ için de görüşlerimiz bu yönde. Seyretmek isterseniz kanalımızda o video mevcut. Onu da oradan bulabilirsiniz. Kanalımıza tıkladığınızda hemen son videolarda videolara tıkladığınızda göreceksinizdir. Evet, abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim arkadaşlar. Bu destekleriniz bizler için çok kıymetli. Ama en önemlisi videoyu beğenmeniz ve abone olmanız. Çünkü bunları yaptığınız takdirde bizi YouTube daha fazla insana gösterecektir. Daha fazla kişiye erişebilir bu videolarımız. Şimdi geçelim ilk koşuya. Saat 2.30'da şart 2 yarış, 3 yukarı İngilizler 1800 metrede çim pistte start alacaklar. Arkadaşlar zaten dörtlü ve üçlü ganyan ayaklarını tek geçeceğimizi belirtmiştik. İlk ayaklarını yani. Ve şu anda da dörtlü ganyan ilk ayağındayız. Haliyle tek geçeceğimiz bir koşu. Tabii önemli olan yöntem, yani nasıl tek belirleyeceğimiz. Burada 10 tane safkan start almakta ve tahminim de o yöndeki bu yarışı altılı ganyana koymamalarının bir sebebi olmuş diyebiliriz program belirlenirken. Burada Cemal Tun idaresindeki 3 numara Victory Weapon çok ciddi manada avantajlı gözüküyor. Dış start tercihi en dış kulvarı istemiş ve orayı da almış. 4 gün evvel üçüncülüğü var Safkan'ın. 83 handikap puan sahibi bir isim. Yarıştaki tek rakibi Rotavatör Victory Weapon'ın. Ben açıkçası Victory Weapon'ın kazanacağı kanaatinde olduğum için 3 numarayı tek olarak bırakmanızı önereceğim. Rakip olarak bahsettiğim Safkan Rotavatör'ü de sıralı ikiliye bağlayıp 3 arkası 1 şeklinde bir oyunda yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada 3 numara Victory Weapon bizim için tek olarak gözükmektedir dörtlü ganyan ilk ayağı açısından. İkinci koşu atyarışı.com koşusu şart bir yarış. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çim pistte çıkacaklar. Kupalı yarış, sponsorluklu bir yarış. Let's Win Together ve Lupo Giallo ekür olarak start almakta. Kurt ekürüsü adına burada safkanlar. Ya zaten 6 tane atın start aldığı bir yarış. Hani çok da fazla bir sıkıntıya sokacak bir koşu değil burası. Şöyle bir idman göstermek istiyorum. 6 atta şart 1'de hani burada 37 gören Joiner Runner bulunmakta. Lupo Giallo'nun 37'si var yine. Ve Let's Win Together 1000'ini 3.20 gelmiş. Blue Song 1000'ini 3.70 gelmiş vaziyette.
Ben size şöyle söyleyeyim. En mantıklı olan zaten tek geçeceğimiz için üçlü ganyan ilk ayağı olmasıyla birlikte ekürlerin tek bırakılmasıdır. 2 numara Let's Win Together uzun da idman yapmış 1000 metre ile Taşlı Wolf temsilcisi Kurt Ekürüsü safkanı Ayhan Kurşun'la 2 numara Let's Win Together banko tek olarak, ya banko demeyelim gerçi şimdi biraz yanlış olur. Yani yine de doğru bir tabir tabii ki ama üçlü ganyan için banko tek ve dörtlü ganyanda da yine ikinci tekiniz olarak 2 numara Let's Win Together'ı bırakabilirsiniz. Sıralı ikili konusunda birazcık tereddütlerim var. Ekürisi Lupo Cailo da gelebilir. Blue Song da ikinciliğe girebilir. Kurtel Ekürisi'nden bir safkan. Joiner Runner 5 numarada ikinci olabilir. 5 numaraya da dikkat edin. Onu da buradaki performansına göre ilerleyen yarışlarda önerebiliriz. Bunu da belirteyim. Altılı olsa kesinlikle bu arada ben buraya 2-1-5 yapardım. Ama üçlü ganyan ve dörtlü ganyan olması sebebiyle 2 numarayı tek bırakıyorum. Şimdi geldik altılı ganyan ilk ayağına arkadaşlar. Altılı ganyan oyunlarınızı burada yaparken dörtlü ve üçlü ganyanlarınızı da yapacağınız için dörtlü üçlü ganyanı biz size artık söylemeyeceğiz. Notlarını alırsınız. Biz altılı ganyana göre tahminleri veriyoruz bilginize. 11 safkanın start alacağı ilk ayakta burada arkadaşlar favorimiz Ali Yıldız İdaresi'ndeki 4 Bara Velox'tur. 8 gün evvel 3. olan safkan galibiyete en yakın olarak gördüğümüz isim diyebiliriz. Çok net bir şekilde bu gözükmekte. Onur Yıldız İdaresi'ndeki Last Whisper'dan da ihtimaller açısından beklentimiz var. Her ne kadar safkanı son dönemde kumda izlemiş olsak da ben çimde de şans bulabileceğini düşünüyorum. Gravity of Love 2 numara son yarışlarında biraz çimde bocalasa da grup müsait, onun için burada iyi koşar. Ve High Volume 6 numara Ayhan Kurşun'da Kurt Ekürisi safkanı 9 gün evvel kötü bir performans olsa da daha evvelki çimdeki başarılı yarışlarına istinaden burada yine oyunumuzda bu isme de yer veriyoruz arkadaşlar. Sıralama olarak burayı baktığımızda şöyle değerlendirdik. 4-3-2-6 şeklinde bir oyun öneriyoruz. 5. bir at yazmak isteyen varsa arkadaşlar burada çok fazla fark etmez artık hangi ismi yazdığınız. Hani geniş kuponun bir son hanesi olarak ben biraz kalitesine güvenerek Corsaro'yu belki yazabileceğinizi düşünüyorum. Enes Bozdağ idaresinde Corsaro 1 numara buradaki son tercihiniz olabilir. Gelelim 4. koşuya saat 4'te şart 3 mücadele arkadaşlar. Burada 3 yaşlı Araplar 1400'de kum pisti izleyeceğiz. Şimdi 12 tane safkanın start aldığı ve atların birbirlerine çok yakın düzeyde oldukları bir koşuyla karşı karşıyayız. Yani şart 4, şart 3 olmasına rağmen düzeltiyorum. Şart 3 olmasına rağmen atların handikap puanları birbirine çok yakın düzeyde bir koşu.
Yani en düşük 37 handikap var görebildiğim kadarıyla ve en yüksek 42 handikap bulunuyor. Yani böyle bir koşuda işlerin son derece zor olduğunun farkında olmamız lazım. Kumda ve bu mesafede atlar ne yapmışlar ona bakıp ona göre karar vermek gerekiyor. Açıkçası 1.38 derece görmüş bir safkan var. Mertcan Çelik binecek. Dekçi Bey 7 numara Kurtel Ekürüsü safkanı. Son yarış performansları biraz bocalamış olsa da 1.38 ile burada şu an en hızlı isim. O yüzden bu şansı bu ata vermeliyiz. 7 numarayla başlıyoruz. Cem Altun'la 2 numara baka baka yine 1.39.65 derecesi var. Ya bu atlar aslında bundan çok daha iyi derece görmeleri lazım. Zamanla olacaktır diye düşünüyorum. Baka baka da baktığımızda bir birincilik, bir ikincilik, bir tane de dördüncülük sahibi bir safkan kum pist performansı itibariyle. O yüzden bu yarışta ona da şans verdim. Geriye kalan isimlerle ilgili olarak şunu söyleyebilirim ki yani derece konusu birazcık işleri burada zorlaştırıyor. Çünkü atlar henüz iyi derece görememiş isimler. Ama ben size ekstra ilave konusunda en azından şurada bir idmanlardan bir şey belki çıkartabiliriz. Onlara bir bakacağım, size göstereceğim. Ve 1 numara Ali Kağan'ımın 40-90 26-80'lik idmanı dikkat çekiyor arkadaşlar. Yine El Furat 54-70 26.5'luk idmanıyla dikkat çekiyor. Dekçi Bey zaten çok rahat idman. Hani görebiliyorsunuz onu. Şöyle ki El Furat'ın ve de burada arkadaşlar Ali Kağan'ımın bu kadar etkili idman yapmaları bizlere önemli bir işarettir. El Furat 70 günlük bir arayla geliyor ama idmanı çok iyi. 1.41 derece gördüğü zamanın üstünden çok zamanda geçmiş vaziyette. 8 numara El Furat'ı da oyuna tavsiye ediyorum yazmanızı. Ali Kağan'ım ilk kez çıkacağı kumda fark yaratabilir. Çim'de de kazanmış bir isim. Eren Kadirler binecek Safkan'a. Bu arada El Furat'ta da Muhammed Mir Bilgin var, paylaşalım. Yani oyunumuz şöyle oldu arkadaşlar. 7-2 8-1 şeklinde 4 atlı bir oyuna çıkmış oluyoruz. 5. koşuya geldik. Saat 4.30'da şart 5 yamak 2 apranti binecek. 4 yukarı Araplar 2000 metrede kum pistte çıkacaklar. Arkadaşlar burada 9 adet safkan var. Gideros ve Çelik Murat Ekür olarak start almakta. Favorimiz burada yarışta kalitesiyle Çelik Kalkan'dır. 3 numara. Her ne kadar yarış performansları olarak biraz bocalamış olsa dahi 10 yaşına gelmesinin tabii ki verdiği bir etki bu. Yine de ben Çelik Kalkan'ın adının olduğu yerde yazılması gerektiğini düşünüyorum. Benzeri durumda olan bir isim de 1 numara Ildırlı'dır. Ildırlı da yine son yarışlarda biraz yine bocalamış gibi gözükse de daha evvelki tabelalarına istinaden ve tabii geçmiş yarışlarına istinaden Enes Bozdağ binecek burada, 62 kiloda olacak. Ildırlı'yı da yazmanızı öneriyorum. Ve ekürlerden tabii ki Gideros 4 numara formda gelen bir safkan yazılmalı. Geniş kuponlar için son ilavede 7 numara Erdoğdu'dur ki Erdoğdu da yine 7 yaşında bir safkan ve yine bildiğimiz kalitesiyle bildiğimiz bir safkan olmasından ötürü burada tecrübesine güvenerek tercihlerimize aldık. Tercihimiz 3-1-4-7 şeklinde bir sıralamadır. 4 atlı oyun en fazla önerimiz bu yöndedir.
6. koşuya geldim. Saat 5'te koşulacak bir yarış. Kısa vade 7 düzeyinde koşulacak. 3 yukarı İngilizleri izleyeceğiz. 2000 metrede çim pistte mücadele verecekler. Arkadaşlar 6 atın iştirak edeceği bir yarış ve açıkçası artık bir banko tek vermenin zamanı geldi diyebiliriz. Burada banko tek olarak gördüğümüz isim 2 numara Master Class Man'dir. Muhammed Mirbilgin biniyor. 61 kilo yüksek bir kilo olarak değerlendirebiliriz belki ama rakipleri 60 ve 62 kiloda olması sebebiyle bir tek Echoing var burada 56,5 olan. Onun da şansı daha az gözüküyor zaten diyebilirim. Master Classman kilo olarak da sıkıntı yaşamaz. Mesafe konusunda 2.03'lük derecesi var. Bence çok bir problem değil. Bu daha iyi dereceyle de bitirebilir Safkan. Hiçbir sıkıntı yok. Kaldı ki 2.03'te de yarış kazanılabilir. Yani bir sakıncası olduğunu düşünmüyorum. 2 numara Master Classman burada tecrübesiyle, son dönemdeki performansıyla her türlü yarışı kazanacaktır diye düşündüğümüz için 2 numarayı banko tek olarak verdik. Sıralı ikili zor. Burada hangi at daha akıllı koşarsa, hangi eküri, hangi jokey daha iyi taktikler yaparsa ikinciliği onlar alır. Ama birincilik Master Classman'de gibi gözüküyor. Bu yüzden 2 numarayı banko tek olarak verdik. 7. koşu saat 5.30'da şart 3 4 yukarı Araplar 2200 metre çim pist yarışı. Arkadaşlar 11 adet safkanın start alacağı bir koşu bizleri bekliyor. Burada favorimiz iki yarıştır kazanmasıyla birlikte Onur Yıldız idaresinde 6 numara Sinsin Ateşi'dir. Sinsin Ateşi iki yarıştır kazanıyor dediğimiz gibi bu etkili performansını burada da yine devam ettirmesi bekliyoruz. Ama galibiyet kesin diyemeyiz çünkü çok ciddi bir rakibi var. Cemal Paso ile Köyağası Demir 1 numara. Köyağası Demir son yarışı 6. kaldı. Çim'deki performansında ise son yarışı 4.'üydü. At kalitesiyle bu grupta üst bir sınıfta diyebiliriz. Sinsin Ateşi ile aynı düzeyde olduklarını öngörüyorum. Burada bu iki at arasında bir mücadele olacaktır. Bunları zorlayıp aradan sıyrılmaya çalışacak birazcık daha buranın beklenmeyen ismi 4 numara Dobar'ı da bence oyununuza yazın. Muhammed Mirbilgin binecek bu ata. 10 gün evvel kötü koştu. 2 yarıştır kötü koşuyor ama baktığımızda atın daha evvelki 3 tane üst üste tabelasına istinaden burada bir sürpriz adayı olarak 3. at olarak yazılmasını öneriyorum. 6-1-4 şeklinde bir sıralamayla oyun planlamamızı yaptık. Alternatif tek olabilir 6 numara Sinsin Ateşi, böyle bir deneme yapılabilir. Ya da 1 ve 4 ilavesiyle 3 ata çıkabilirsiniz. 8. ve sonuncu koşuya geldik. Saat 6'da şart 19 3 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı.
Arkadaşlar, burada İkizce ve Ultra Emre'nin ekürü start aldığı ve Rüzgar İsmail'in ekürü start aldığı bir yarış. Toplam 15 tane at var. 3 tanesi ekürü koşacak. Arkadaşlar, favorimizi açıklıyorum hemen. Burası bir kum yarışı. Kumdaki performanslar önemli. 4 kez kumda koşmuş, tabela yapmış Mahmut Turan'la 5 numara Tarex favorimizdir. Ali Yıldız'la birlikte arasının ardından etkili geleceğini düşündüğüm Elon Wolf 6 numara önerilerimde yer alıyor. Nevzat Avcı ile birlikte The Rise 2 numaralı safkanı yine tavsiye edeceğim arkadaşlar burada sizlere. Yani şöyle oldu. 5-6-2 şeklinde 3 atlı bir oyun yeterli olabilir. Yalnız geniş kuponlarınız için başka isimler de önereceğim. Sagesse 8 numara Tolga Yıldız'la birlikte tavsiyelerimde yer almakta. Bir de daha cazip olacaktır diye düşünüyorum. Son koşusu etkisiz geldiği için Bella Favor 3 numarayı da yine Mertcan Çelik'le birlikte yazıp 5 ata kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Burada başka bir tavsiyemiz yok. Sadece şöyle bir not paylaşabilirim. Eğer ki oyunu iki teke çıkardıysanız hem bu yarışta hem de başka koşularda daha fazla at yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki şurada bir Sinsin Ateş'in tek atma ihtimalimiz var mesela. Hani bir örnek olarak söylüyorum. Master Classman zaten bankoydu. Hani bir banko var zaten. Bir tane alternatif tek durumu olduğu için öyle bir iki tek yaparsanız hani başka isimleri başka koşularda yazabilirsiniz. Altılının diğer ayaklarında bu bilgiyi de paylaşmış olayım. Elazığ videosu yayında seyredebilirsiniz. Elazığ'da da yine bir altılı var. Bir banko bir alternatif tek orada da paylaştık. O yüzden burada da iki tek, diğer videoda iki tek var gibi yorumlayabiliriz. Orada da dörtlü üçlü ganyan ayaklarını tek geçerek başlıyoruz bilginize diyorum. Başka hatırlatacak bir şey yok. Kanala abone değilsek abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim diyorum. Ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.